Tamam. Başlat hadi.
Abi az daha iyi az daha.
Niye?
Öyle göz olmaz. Ya, sen topla.
Hey! Apo!
Bomboş adamlar.
Gel gel. Helal. Çıkmıyordu.
Çıkıyordu kanka.
Çıkmıyordu.
Çıkıyordu da elleme bir de.
Helal. Geldi Ali Hamza, oyna. Oyna. Yusuf. Yusuf. Emir. Tekrar. Önün dolu bu arada, çok dolusun, at. Yapma ya. Neyse, sıkıntı yok. Helal lan. Akşam yani böyle saat gece atarım. Uşak girmeyin, çekiyor şu an. Kameranın dibine girme. Ya bir dur. Uf. Kılıç. Kılıç ya. Özür. Helal Ömer.
Bomboş adam.
Apo. Emir. Helal. Ya yapma. İyi de pastı.
Vur! Neyse. Yusuf! Yusuf! Oyna! Oy! Oy! Gole bak! Golümle 2-1 oldu. Güzel ya, 2-1 yeniyoruz. İndir Ramazan'ı.
Mert nereye gitsem oraya.
Kılıç! Ya. Ben de Mete. İndir.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Ciddilik, böyle ciddilik. Beyler pas verelim, kimse yok ki. Hepimiz oradan
Abi ki zor mu?
Buradan sektirme. Yeter ya.
Yusuf! Kameraya oynama. Emir. Hayır ya. Oğlum nasıl gol girdi?
Ya bir buradan çık, uzaklaştırın bir. Kime pas atayım? Hepiniz birbiriniz.
Ya. Hey çabuk. Ters ters. Emir aşağı. Helal.
Kerim. Sür. Geçersin. Bak koştum ya, koştum.
Ben de.
Oh!
Ya kim var? Ya kim var? Kim? Kim? Kim bilmiyor ki? Ben varım ben. Para gibi.
Emir. Kılıç. Ben de.
Lan.
Apo. Yusuf. Dış dış. Gol. Çalma. Çaldım.
Almanı bir itile ya. El yapma da Ahmet. Yap. Yap yap ne yapıyorsan yap.
Vur ileri vur. Zıban. Ya abi.
Maça gider mi?
Kılıç. Ya. Ah! Emir topuk. Kusura bakmayın beyler. Helal. Tekrar geldi. Tekrar. Güzel. Helal. Oh.
Ya yine battı ya. Kendim.
Ben de. Ben de sal. Ah be.
Ah.
Emir.
Sıkıntı yok. Ah.
Bir şey demiyorum.
Of. Ciğerime tekme attı ya.
Ya vurma.
Oğlum. 3 oldu hat-trick.
Ben bir gol Gol sevinci
Abi. Arkadaşlar. Gelin şöyle bir toplu şey yapak. Çekek de.
Gel Yusuf buraya. Maç bitti.
Maç bitti.
Aga yenmişiz.
Yendik. Kaç kaç, 7-1 mi?
8-1 mi 9-1 mi?
8-1. Abone olup like atmayı unutmayın beyler.
Evet. Evet. İki golüm var dayı.
Hadi görüşürüz.